Başlıyor muyuz?
Başla. Ya bu ne be? Bu ne oğlum? Tamam git hadi bir yere.
Crafting koy, crafting koy, crafting koy.
Çabuk çabuk. Tamam şu dümdüz gidiyorum ben. Öldüm kanka. Bu ne oğlum?
Demiri buldum.
Allah aşkına yardım. Bir kalbim var.
Diyeceğim canımın yarısı gitti şu an. Şey koy, şey koy.
Gel şuraya.
Hatta odun şey kızaracağım, yemek kızaracağım. <laughs> Al of ya. Ne oluyor lan?
Oba çok büyük maden buldum.
Hey yo, pee pee poo poo check.
Ne yapıyorsun lan?
Kanka kanka.
Ne oldu?
Kaç.
Oha.
Niye çıkamıyorum?
Ben çıktım. Kanka dur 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 geri. Geliyorlar. Çünkü sen
Ne?
geldi geldi. Salak örümcek çıkıyor ya yukarıdan. Salak çıkıyor salak. <laughs> Salak duvar diziyor bir de. Çıkıyor diyorum. Duvar diziyor.
Öldüm öldüm. Dur bir dur dur.
Demirim yok.
Bence derin mi yok? Hadi gidelim ya. Akşam olmuş. Allah'ım bize bir güzel bir yere at.
Amin.
Amin. Ya.
Ya bu ne oğlum?
Magma sesi uzaktan hoş gelirmiş. Kanka benim yemeğim de yok. Bloğum da yok.
Olur mu hayvan?
Ölüyorum.
Görüşürüz. Görüşürüz. Görüşürüz.